Merhaba değerli arkadaşlar, ben Sakaryalı Yusuf Durdurmuş. Bugün Türkiye İş Bankası ATM cihazlarını görme engelli bireyler nasıl kullanır imkanlar dahilinde anlatmaya çalışacağız. Başlayalım yavaş yavaş. Öncelikle ATM'nin sağ tarafında bulunan alt taraftaki kulaklık girişine kulaklığımızı takıyoruz. Önce kulağımıza yerleştirelim. Ardından ATM'nin sağ tarafında bulunan kulaklık girişine kulaklığımızı yerleştirdik. Yine ATM'nin sağ tarafında bulunan kart haznesine yukarıda biraz kulaklık girişinin yukarısında oraya kartımızı yerleştiriyoruz değerli arkadaşlar. Kartımızı yerleştirdikten sonra ATM'nin numaratör bölümüne geliyoruz. 5 tuşunda işaret var. Yine 1'den 0'a kadar ve yıldız kare tuşları var. Bizim yıldız ve kare ile şu anda işimiz yok. Öncelikle şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra cihaz bize lütfen bekleyin diyor değerli arkadaşlar. Para yatırmak için 1, pardon bakiye sormak için 1, para yatırmak için 3, para çekmek için 2 tuşuna basın diyor. Ben para yatıracağım. 3'e bastım arkadaşlar. Kartın hesabı için diyor. 1'e basıyoruz yine. Evet. Şu anda haznenin açılmasını bekliyoruz. <laughs> 50 lira yatırıyorum cihaza. Şu anda bize bilgi veriyor cihaz. 1'e basıyoruz değerli arkadaşlar. Haznenin açılması için. Sol köşede olan hazneye paramızı koyacağız şimdi. Açılacak. Evet, açıldı. Paramızı koyuyoruz arkadaşlar. Düz bir şekilde koyuyoruz. Ve bırakıyoruz. Parayı kendisi çekecek bir süre sonra. Bekliyoruz şu anda haznenin kapanmasını. Evet, hazne kapandı. Parayı çekti. Yatıracağınız para tanımlanıyor diyor.
Şu anda yine uyarı veriyor bize, bekletiyor. Evet, 50 lira yatıracağız. Onaylamak için diyor 1'e basın diyor. 1'e basıyoruz. Şu anda evet, şu anda 9 tuşuna basıyorum değerli arkadaşlar. Önce kulaklığımızı çıkarıyoruz. Sonra gelen kartımızı alıyoruz.